Herkese merhabalar arkadaşlar. Mutlu günler diliyorum. Ee, biliyorsunuz ki İncik Boncuk etkinliğimiz bitti. Artık kaldırıldı. Ne zaman gelir bilmiyorum. Belki de hiç gelmeyecek. Ee, bunun yerine sihirli kutu diye bir etkinlik getirdiler. Burada ben dün akşamleyin birazcık size e, video çekmeden önce anlamaya çalıştım. Hani bunun olayı ne, olayı ne diye. E, bir olayı olmadığını gördüm. Çünkü şöyle hani rakamlardan mı gireceğiz, işte sayılardan mı, işte e, renklerden mi, başka bir olayı olması lazım bunun falan diye baktığımda aslında bir olayı olmadığını fark ettim. Onu anlatacağım. E, ama öncesinde bir etkinliklerimize bakalım. Ondan sonra da sihirli kutuyla ilgili minnak bilgilendirme yapayım öğrendiğim kadarıyla. E, biliyorsunuz ki etkinliğimiz cazibe ve tecrübe. E, cazibe ve tecrübede e, burada hani tercih doğrultusunda cazibe için söylüyorum. Tercih doğrultusunda bastırmanızda fayda vardır. Çünkü ödülleri kötü değil. E, ödülleri iyi, ilk üç için söylüyorum. Burada benim cezbeden tamamıyla yenilmez parçası bu arada. E, payeler çünkü az az geldi. E, ceket, şapka ve yüzük de iyi. E, onları takas etme şansımız da var. Onu da anlatacağım. E, ama öncesinde şunu söyleyebilirim. Cazibe mi yoksa başka etkinliklerde cazibe kullanılarak e, ilerleme mi diye soran arkadaşlarımız olmuştu. Arkadaşlar burada tamamıyla yine tercih doğrultusunda size ne faydası varsa, neyin faydası olacaksa önce bunu tespit etmeniz, sonrasında oynamanızda fayda vardır. Eğer samimiyet için bir birikim yapıyorsanız Naraş'taki cazibeyi oynayıp bir kısmını, sonrasında kalanı da burada oynayıp es geçmeden bütün etkinliklere katılmanızda fayda vardır. Çünkü Naraş'ta da cazibenin biliyorsunuz ki etkisini görüyoruz. Daha, e, tecrübede ise, e, tecrübede ise ben ödülüne bayılıyorum ve rozetini <laughs> çok seviyorum. E, rozeti benim için bir numara. E, gerçekten çok tatlı bir rozeti var. Yani e, benim gibi düşünen arkadaşlar mutlaka vardır. Özellikle kadınların e, çok dikkatini çeken bir rozettir diye düşünüyorum. E, ödülleri de çok iyi. Biliyorsunuz ki nazar boncuğu, e, yüzük, yirmi tane yüzük veriyor. Yeşil yüzük, zümrüt yüzük. E, biliyorsunuz ki bunlar çok değerli e, ve çok zor gelen ödüller. Her e, noktada hani V I P'le alınan bu hediyeleri e, birinci olarak vermesi müthiş bir şey. Ki muhteşem rozeti var. Bu da benim için vazgeçilmezler arasında. O yüzden bu etkinliği çok makbul buluyorum. Ama burada şöyle bir şey var. Şimdi e, küreyle ve mektupla e, ve bir de cari, cariyenizin hani durumuyla alakalı bir durum biliyorsunuz ki. Az çok zaten serverlarınızda kimin cariyesi nedir, e, ne şekildedir e, az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. Bu biraz da etrafı havayı koklamakla alakalı bir şey. E, burada eğer cazi, caz, e, cazibe diyorum, cariyeniz e, çok güçlü değilse, e, hani orta halli bir caz, e, cariyesi, ay arkadaşlar konuşamıyorum.
Orta halli bir <laughs> cariye ise, e, çok fazla, em, küre gitmek zorunda kalabilir. Bir de serverınızın durumu da çok önemli. Mesela bizim serverımızda maksimum bin beş yüz, e, küre kullanılıyor. Öyle iki bin beş yüz üç bin kullanan arkadaşlar da duydum. Ama bizim serverımızda öyle bir şey söz konusu değil. E, bakalım şimdi mesela arkadaşlarımız ortalama ne kadar, e, küre kullanmışlar. Daha ilk gündeyiz bu arada. yedi yüz otuz dört, beş yüz, üç yüz doksan bir, iki yüz yetmiş dokuz, e, iki yüz on iki, yüz yetmiş altı gibi gidiyor. Ben elli bir tane kullandım. Henüz oynamadım yani. <laughs> Oo, çok havalıyım. Ee, evet, yani burada biraz, e, carinizin durumuna bağlı olarak hareket etmekte fayda var. E, ben mesela eğer oynamak istersem, e, yani elli tane daha harcadığımda, e, şu anda kaçıncı sıradayım? Bir saniye. İlk onda olmam lazım. Evet, ilk ondayım. E, elli tane daha harcasam minimum beşe geleceğim. Yani öyle düşünüyorum. Çünkü beş yüz yetmiş üç yapmışım. Aynen öyle. Yani bu biraz da cariyenizin de durumuyla alakalı. Yani küreniz çoksa, V I P'niz de varsa, parmağınız acımayacaksa bastırın. Ama ben bir etkinlikte çılgınlar gibi malzeme harcanılması taraftarı değilim. Yani bir etkinlikte bin tane küre harcayacağıma iki etkinlikte serverınıza göre, e, beş yüz beş yüz harcarım daha iyi. Evet, şimdi gelelim diğer konuya. Sihirli şey, sarmaşık diyecektim. Sihirli kutu. Şimdi bunun olayı yokmuş arkadaşlar. Olayı nedir, nedir, nedir diye düşündüm, taşındım. Olayı yokmuş. Bunun olayı şu. Eğer inşallah yapabilirsem göstereceğim. Daha çok taş vurup ve şu artı gözüken artı var ya şurada. Onları kapmak. Bu artı size, şu artıyı alınca size, parmağımla da gösteriyorum sanki görecekmişsiniz gibi. Artıyı alınca size yukarıdaki şu, e, düğmeye de on bir tane gözüküyor ya. on iki oluyor. on iki tane bilye atabilirsiniz anlamına geliyor. Bu da çok güzel bir şey. Şimdi önce şu şeyi alayım ben. Ondan göstermeye çalışacağım. Aldım. Gördünüz mü? Göremediniz. Niye? Çünkü daha olmadı. on iki oldu. Evet, bundan bahsediyorum. Şimdi burada, e, daha çok, e, taş öldürmek için, taş vurmak için ben biraz duvar kenarlarına vurarak yaptım. Ay, olmadı. Böyle değil arkadaşlar, sakın böyle yapmayın. Biraz önce yapmıştım göstermek için. <laughs> Yani daha çok vurmak için şu kenarlara vurabilirsiniz ya da, e, birazcık şu kısmı arttırıp, e, kendinize daha çok vurma hakkı vurabilirsiniz. Ben şu an yapamıyorum. Bu kötü örnek arkadaşlar. Bu yapılamayan örnek. Tamam mı? Bunu dikkate almayın. Şunu bir öldürelim. Git buradan. Demin yapmıştım arkadaşlar. Gerçekten yapmıştım. Hep öyle olur ya. Murphy kanunları. Şey yapıyorum. Ay, bitmiş haklarımda. Yani bunu çok göstermeye de gerek yok. <laughs> Yapamadığım için. <laughs> Hayır, tabii ki yapamadığım için değil. Size göstermek için elmas harcıyorum. Normalde elmas harcamam bu etkinlik için ama.
Evet, gördüğünüz üzere bu duvarlara vurularak değil ama duvarlara vurursanız daha faydalı olur. Şunu da öldüreyim, ondan sonra duvarlara vuracağım. Ama böyle de oluyor bakın. Ya şimdi burada duvara vurursam boşa gidecek. Şu aralardaki boşluklar var ya arkadaşlar, bunlar çok tehlikeli. Aslında şuranın dolu olması sizin için faydalı olur. Orada şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bir hak kullanarak ekle butonuna basabilir, burayı doldurabilirsiniz. Ben mesela kullandım şu anda. Bir daha kullanacağım ekleyi. Evet. Bu ne demek oluyor? Bu alt tabanı doldurdum. Bilyelerimin boşa gitmesini engellemiş olacağım. Şu anda evet, bakın gördüğünüz gibi yine gitti. <laughs> Ay şaka gibi. Yapamayacağım galiba. Neyse arkadaşlar, olayın mantalitesi şu. Siz benim yap- yapamadığım kısmı dikkate alarak yapmayın. Ama e, duvar kenarlarına vurup aşağıyı tabanı da boş bırakmazsanız eğer e, faydası olur. E, burada hani ne kadar çok e, taş vurursanız o kadar çok kar demek. Yukarıdaki e, bilye sayısında e, yüksek tutmaya çalışın. Yani şu gelen taçlar ve artıları almaya çalışın. E, bunlar sizin e, sayınızı arttıracak. Bonusları alın yani. E, ve bir de e, ilk etkinlik olduğu için bence elmas harcamayın. E, çünkü ödüllerini de çok beğenmedim. Onu söyleyeyim. Sıralamaya bakalım. Yine her zamanki gibi e, pay vermişler yani. Şu sihirli başarı çerçevesi. Bu çerçevelerle bizi kandırıyorlar. Yemeyelim. Yani bu yelek ceketi sevmiyorum ama yani yine iyiymiş ya. Ödüllerini beğenmedim dedim ama güzelmiş. Ha, çok güzel, çok ağır, ağlım şağlım bir ödülü yok. Ama şu rozet, Ilgaz rozeti otuz tane paye güzel. kırk sekiz de güzel rakam. Güzelmiş ya, kötü değilmiş. <laughs> Ama yani daha da iyi olabilir. Çünkü çıtayı çok yükselttiler yani. E, o yüzden ben daha fazla bekliyordum. Bir de bu taşlar biz topluyoruz, topluyoruz, topluyoruz. Sonra bu taşlar bizim envanterimizde gözüküyordu. Ben dedim Allah Allah, bu niye burada gözüküyor? Sonra girdim aktiviteler kısmına, süreli takasa girdim. Bir de ne göreyim? Bunları daha sonra takas edebiliyoruz. Gördüğünüz üzere yüzükler, küpelerle, yelek ceketlerle, taarruz sandığıyla olmuyormuş. Oluyormuş, olmuyormuş. Bakın gördüğünüz üzere yine boşa gitmeyen güzel bir şey yapmışlar. Bunu çok beğendim. Yani inşallah buradaki şeyleri daha da arttırırlar. Evet, güzel şeyler var. Bakın süper paye, süper kitap. Muhteşem rozeti. Uhu, çok iyi. Evet, bunu sevdim. Evet arkadaşlar, şimdilik e, bu kadar. Hem etkinlikle ilgili ufak bir bilgilendirme olmuş oldu. Hem de e, sihirli kutuyla ilgili başaramasam da beceremesem de bir tanıtım olmuş oldu size. Yani e, ne kadar çok taş o kadar çok e, takas demek. O yüzden vurun arkadaşlar. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. E, bu arada bizim çok sürpriz videolarımız var sizin için hazırladığımız. E, bizi takip edin lütfen. E, ben bile heyecanla bekliyorum. Emi, e, Emi hazırlıyor. E, umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın.